Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve afdalus salati ve etemmut teslimi ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temimil hayr. Ve ma tevfiki illa billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Allahumma vaffikna. Kardeşlerim, faslun yeni bir konu. Bir daha inşallah hatırlatalım. İşlemiş olduğumuz kitap Ahsarul Muhtasarat kitabı. Hanbeli mezhebi üzere yazılmış bir kitap. Lil İmam Muhammed İbn Bedruddin El-Balban El-Hanbeli. Bu kitabın güzel bir şerhi. Gerçekten çok güzel şerh etmiş şarih. Yani Ahsarul Muhtasarat metindir. Elimizde onun güzel bir şerhi var. Ondan genelde ders yapıyoruz. Şerhi yazan kişi de Abdülaziz İbn Adnan El-Aydani. Yine Doktor Enes İbn Adil El-Yetama isminde iki tane şarih güzelce bu metni şerh etmişler. Biz de bundan inşallah istifade ediyoruz. Yeni bir konu. Konumuz arkadaşlar mestler üzerine mest etmek. İbarede geçecek, naslarda geçen, hadislerde geçen huf nedir? Cevrab nedir? Bunu önce bilelim inşallah. Arkadaşlar huf, deriden yapılan çoraplara huf denir. Derinin dışında yünden, pamuktan, ketenden yapılanlara da cevrab denir. Cevrab diyebiliriz. Deriden yapılana huf denir. Derinin dışında işte yün olsun, pamuk, ketenden yapılanlara da cevrab denir. Yani günümüzde çorap diyoruz değil mi? Huf dediğimiz şey hufler üzerine, yani güncel tabirle mesler üzerine mest etme ümmetin ittifakıyla meşrudur. Yani ümmet bu konuda ittifak etmiştir ki mestler üzerine mest edilir. Çoraplar üzerine mest yapılır mı? Evet, bu konuda ümmet içerisinde ihtilaf olsa da raci olan nasıl ki hufler üzerine yani mestler üzerine mest yapılabiliyorsa çoraplar üzerine de mest yapılabilir. Soru, eğer ki bu çorap ince bir çorap olsa, yani gerçekten cidden ince ise, çok ince çorap, kadınların giymiş olduğu o çoraplar üzerine peki yapılabilir mi? Mest yapılır mı? Kardeşlerim, evla olan böyle çok aşırı derecede ince ve şeffaf olan o çorapların üzerine mest yapmamak.
Evla olan bu. Ama bir kimse eğer ki yaparsa da e, Allah-u alem bir sevap, hani çorap ismini aldığı için, çorap diye geçtiği için bu şekilde bir kimse namaz kılarsa senin namazın batıl oldu, namazın kabul olmadı diyemeyiz. Allahu alem bir sevap. Kaçınmak evladır bak. Aşırı derecede ince, bayanların giymiş olduğu o şeffaf çorapların üzerine mest etmekten kaçınmak evla olan budur. Ama eğer ki yapılırsa da Allahu alem bir sevap, bu şekilde bir bayan diyelim ki namaz kılarsa veya bir erkek çok ince bir çorabı mesedip namaz kılarsa namazın batıl olduğu Allahu alem diyemeyiz. Evet. Ama kaçınması kesinlikle daha faziletli ve daha evladır. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselam zamanında Allah Resulü huf üzerine, deriden olan huf üzerine mes yapmış. Yine çorapla alakalı rivayetler var. Fakat onların dönemindeki çorap ile günümüzdeki çorap arasında özellikle o şeffaf arasında çok fark var. Dolayısıyla kaçınmak lazım. Allah Resulü'nden bizlere çorap üzerine meshettiğiyle alakalı bir rivayet yok. Yani birçok sahabenin çorap üzerine meshettiği bizlere geldiği için Allah'ın dinini biz kimden öğreniyoruz? Allah Resulü'nün ashabından. Onlar dini tatbik etme konusunda insanların en iyileri. Allah'tan en çok korkanlar bu dini tatbik etmede en gayretli, en hevesli olan insanlar idi. Dolayısıyla hem de bu din bizlere onların vesilesiyle geldi. Birçok sahabeden rivayet var. Birçok sahabi çoraplar üzerine mest yapmış. Dolayısıyla biz de çoraplar üzerine mest yapabiliriz. Ama bu çoraplar eğer ki aşırı derecede ince ise veya şeffafsa evla olan, racih olan, faziletli olan bundan kaçınmaktır. Peki sadece arkadaşlar, sadece çoraplar üzerine mi mest yapılır? Sadece deri olan mest üzerine veya sadece çoraplar üzerine mi mest yapılır? El cevap hayır. Çorapla beraber arkadaşlar sarık üzerine mest yapılır. Bayan için başörtü üzerine mest yapılabilir. Yine kişinin kolu kırılmıştır. Ondan sonra bacağı kırılmıştır. Ayakları kırılmıştır. O diyelim ki kişinin kolu eğer ki sarıldıysa veya bacakları sarıldıysa, ayakları sarıldıysa alçı üzerine veya sargı üzerine de mest yapılabilir. Yani mest olayı sadece çoraplara yapılacak diye bir kaydı yok. Çoraplarla beraber, huf dediğimiz mestle beraber aynı zamanda mest olayı sarık üzerine de yapılabilir. Ondan sonra bayansa bayanların baş örtüsüne yapması da caizdir. Ve aynı zamanda sargı, günümüzde işte değil mi? Sargı, kıymık diyebiliriz. Alçı üzerine de mest yapılabilir. Arkadaşlar mestler üzerine mest etmenin müddeti mukim ve günahkar için, günahkar yolcu için Mestin müddeti bir gün bir gece. Seferi olan kişi için ise üç gün üç gecedir. Yine bir diğer dipnot, bütün mest çeşitleri için önceden taharet şartı vardır. Bu ne demek? Yani önce abdestimizi alıyoruz. Ondan sonra çorabımızı, sarığımızı ve işte bayansa başörtüsünü takıyor. Ondan sonra üstüne mesh edebilir. Bütün mesh çeşitleri için mutlaka taharet şartı gerekiyor. Yani öncesi bir taharet olması lazım. Abdestliyken giymiş olması lazım. Abdestliyken sarığını takmış olması lazım. Abdestliyken bayansa başörtüsünü takmış olması lazım. Kırık üzerine, sargı üzerine yapılan mest için taharet şartı yoktur. Raci olan, eğer ki bu mest sargı üzerine yapılacaksa sargı için taharet şartı yoktur. Allah korusun, diyelim ki kolumuz kırıldı. Apar topar bizleri işte hastaneye attılar. Kolumuz diyelim ki alçıya alındı. Ve alçıya alınırken o anda biz abdestli değiliz. Öyle değil mi? Soru. Şimdi biz abdestli değilken o sargı sarıldı. Biz o sargı üzerine mes yapabilir miyiz? El cevap, mes yapabiliriz. Sargıda arkadaşlar, sargıda taharet şartı yok. Ama sargının dışında çoraplarda, ondan sonra meslerde, sarıklarda, bayanlar için başörtülerinde mutlaka öncesinde taharet olması şart. Peki meslerin müddeti ne zaman başlar? Bir örnekle inşallah ifade edeyim. Bir kimse sabahleyin abdestini aldı, çorabını giydi veya meslini giydi. İkindi vakti abdesti bozuldu. Sonra tekrardan abdest aldı ve mes yaptı. Ne zaman başlar meslin müddeti? Sabahın başlamış oldu yoksa ikindi vakti mi? İkindi vakti. Tamam mı? İkindi vakti başlamış olur. Ertesi gün ikindi vaktine kadar bu kimse mest yapabilir. Peki ne kadar mest yapacağız? Yani mest yapacağımız zaman o bölgenin ne kadarına mest yapacağız? Kardeşlerim, mest yapacağımız bölgenin çoğunluğuna mest yapacağız. Yani diyelim ki ayaklarsa, değil mi? Ayakların üçte birini değil yani. Şöyle elimizle ayakların çoğuna mest yapacağız. Veya sarıksa çoğuna. Bayan için örtüyse çoğuna ne yapacak? Mest yapacak. Bu mest edilen şey sargı ise, alçıysa her tarafı ne yapacak? Yani o sargının üst tarafı özellikle sargının üst tarafını, çoğunluğunu mest yapacak. Şimdi ibareye geçebiliriz. Fasl. Yecuzul meshu ala huffin. Yecuzu caizdir. El meshu meshetmek caizdir. Ala huffin, huf üzerine. Evet, huf neydi? Değil mi? Deriden yapılan kalınca ne diyelim çorap. O nehvi ve ona benzer. Hufe benzer arkadaşlar. Huf deriden yapılan, ona benzer de işte yünden, pamuktan, ketenden yapılan Çoraplar. Bunlara mest yapmak caizdir. Evet, bunun delili Mughire İbn Şube'nin hadisi radıyallahu anh. O buyurdu ki enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tevadda'a, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem abdest aldı ve mesaha alel cevrebeyni ve na'leyn. Hem çoraplar üzerine hem de na'leyn ayakkabıları üzerine mest yaptı. Ravu Ahmet ve Ebu Davud ve Tirmizi. Tirmizi diyor ki bu hadis için hasenun sahih. Ve İbn-i Münzir der ki İbn-i Münzir rahimehullah Ruye ibahatul meshi alel cevrebeyni an tis'ati an tis'atin min ashabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah'ın ashabından dokuz kişi çorap üzerine meshetmeyi mubah görmüşlerdir. Ve imameti zekerin. Yine bir diğer mest yapılan yer imame sarık. Zekerin erkeğin erkeğin sarık üzerine mest yapması caizdir. Yine bununla alakalı Mughire hadisi radıyallahu anh diyor ki ene nebiye sallallahu aleyhi ve sellem tevadda'a femesaha binasiyetihi. Resulullah abdest aldı ve alnına mesletti. Ve alel imameti ve alel huffeyni. Ve aynı zamanda sarık üzerine ve mesler üzerine de mest yaptı. Hadis Müslim'de geçiyor. Bir daha söylüyorum. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem abdest aldı. Femesaha binasiyetihi ve alel imameti ve alel huffeyni. Resulullah hem mesler üzerine hem sarık üzerine ne yapmış? Meshetmiş, hem de alnına mest yapmış. Dedik ya ve imameti zekerin. Yine erkeğin sarık üzerine mest yapması caizdir. Bunun delili az önce zikretmiş olduğum hadis. Mest yapmak caizdir. Fakat şu şartla, birinci şart, ya sarık böyle kafaya bağlanıp çenenin altından bağlanmış olacak ya da bildiğimiz günümüzde yapıldığı gibi kafaya sarık sarılıp arkaya doğru kuyruk e, atılan cinsten olacak. Bu tür sarıklara ne yapılabilir? Müellif diyor ki mest yapılabilir. Başka nereye mest yapılabilir? Ve humuri nisain. Humur başörtü. Nisain kadınların başörtülerine de mest yapılır. Fakat şu sıfatta olacak, yani şöyle olacak. Mudaretin dolanmış olacak. Tahte hulukihinne. Başörtü şöyle çenenin altından yine bağlanmış olacak. Özetle bayanlar için çözülmesi zor olan, çıkarılması, çözülmesi zor olan bayanların başörtülerine özetle yani çözülmesi ve e, açılması zor olan bayanların baş örtülerine mest yapılması da nedir? Caizdir. Ve ala cebiretin, bir diğer mest yapılan yer ala cebiretin, sargı üzerine mest yapmak caizdir. Sargı günümüzde işte alçı deniyor, kıymık deniyor, kırık tahtası deniyor. Ondan sonra sargı, alçı üzerine günümüzde genellikle alçı yapılıyor. İşte o alçı üzerine mest yapmak caizdir. Diyor ki müellif rahimehullah, lem tucaviz kadrel hacet. Ama bu sargı yani ihtiyaçtan, ihtiyacı dışında sarkmış olmayacak. Diyelim ki kolun bir bölümü kırılmış veya yaralanmış. Ondan sonra eğer ki sargı bütün kola yapıldıysa, bütün kol alçıya alındıysa böyle olmayacak diyor müellif rahimehullah. Eğer ki böyleyse, yani sargı o yaranın dışına çok taştıysa o zaman o yaranın olduğu bölgeye mest, diğer bölge için teyemmüm almak gerekir. Bir daha arkadaşlar burayı tekrar ediyorum. وَعَلَى cebiretin, sargı üzerine de mest yapmak caizdir. Lem tucaviz kadrel haceti, ama ihtiyacın dışına taşmamış olacak. Yani ihtiyacın dışına taşmamış olan sargı. Genelde bugün alçı yapılırken Allah alem yani ihtiyaç olduğu için bütün kol değil mi alçıya alınıyor. Çünkü öyle olmazsa tutmayacak. Hasıl kelam, ihtiyaç çerçevesinde eğer ki yapıldıysa o sargı, ona mest yapmak caizdir. Ama ihtiyacın dışında eğer ki sargı uzatılmışsa, yani ihtiyaç yok gerçekten, ihtiyaç olmadığı halde eğer ki gereksiz yere o sargı uzatıldıysa o zaman o ihtiyaç dairesinde olana mest, geriye kalan için de teyemmüm almak gerekir. Vallahu alem bissavab. Devam ediyoruz metni okumaya. İlâ halliha. Bu ne demek? Ve ala cebiretin, sargı üzerine mest yapmak caizdir. Ne zamana kadar? İlâ halliha, o sargı çözülünceye kadar. İlâ halliha, çözülünceye kadar mest yapmak caizdir. Yani o sargının çözülmesi bir ay bile sürse, iki ay, üç ay fark etmez. Bu müddet zarfında mest yapılabilir diyor. Ve inşayet cavazethu, aşarsa, sargı yerini, mekanını aşarsa, ev vada'aha ala gayri taharetin, ev ya da vada'aha, kişi koyarsa o sargıyı ala gayri taharetin, abdestsiz bir şekilde koymuşsa, lezime nez'uha, lezime gerekir, nez'uha, o sargıyı çıkartmak gerekir diyor müellif rahimahullah. Racih olan sargı için taharet şartı yok. Fakat müellif diyor ki rahimahullah, yine Hanbeli mezhebine göre kişi sargıyı takarken eğer ki abdestsiz bir şekilde taktıysa onu tekrardan sökmek gerekir abdest alabilmesi için. Soru: sargı üzerine arkadaşlar, sargı üzerine mest yapmanın delili var mı? El cevap var. Yine Cabir hadisi radıyallahu anh. O diyor ki ene nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal, kafası kırılan şahıs için Cabir radıyallahu anh rivayet ediyor. Diyor ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam, İnnemâ kâne yekfîhi en yeteyemmeme, bu kimse teyemmüm yapması Ona yeterliydi. Ve ya'sibe ala curhihi khirqaten ve o yarası üzerine bir parça bez koysaydı. Sümme yemseha aleyha, sonra üzerine mest yapsaydı bu onun için yeterliydi. Ve yagsile saire cesedihi ve kalan vücudun diğer taraflarını da yıkardı. Bu kafası yaralan sahabi kıssası. Sahabiler bir seferdeyken işlerinden birisinin kafası yaralıyor. Sonra cünüp oluyor. E diyor şimdi ne yapacağız? Kafası yaralı, cünüp olmuş, yıkanması lazım. Kendisi kendi o zamanki bilgisiyle işte Allah alem teyemmüm yapmak istiyor. Diğer sahabeler de diyor ki olmaz diyor. Mutlaka yıkanman lazım diyor. Yıkanıyor ve ölüyor. Yıkanıyor ve ölüyor. Allah Resulü de da bilgisizce fetva veren o sahabiye, sahabiye veya kimse onlara beddua okuyor ve şu hadisi Allah Resulü zikrediyor. Diyor ki اِنَّمَا كَانَ يَكْفِيهِ اَنْ يَتَيَمَّمَ. Teyemmüm yapması ona yeterliydi. وَيَعْصِبَ عَلَى جُرْحِهِ خِرْقَةً ثُمَّ يَمْسَحَ عَلَيْهَا. Yarası üzerine bir bez koyardı, üzerine mes yapsaydı bu yeterli olurdu ona. Ve yagsile saire cesedihi, vücudun geri kalan kısmını da yıkardı. Fe in khâfe ad-darara demişti ya, eğer ki müellif demişti ya rahimehullah, eğer ki sargı e, haddini aş, aşarsa ya da o yara olmayan yere konmamışsa, başka bir yere konmuşsa, yine taharet üzere eğer ki konmamışsa, taharet üzere sargı, taharet üzere yani abdestliyken kişi koymadıysa lezime nez'uha, onu çıkartması gerekir abdest aldığı zaman. Fe in khâfe darara, ama eğer ki kork, zarardan korkarsa, eğer ki sargıyı çözmek ona zarar verecekse ve kişi bundan korkuyorsa teyemmüme teyemmüm yapar. Ma'a meshi mevdu'atin ala taharetin. Taharet üzere, abdestliyken taharet üzere konulmuş olan bölgeyi mest yapar, geri kalan için de teyemmüm yapar. Ve yemsehu muqimun. Ve yemsehu mest yapar. Şimdi me mest yapmanın müddetini zikrediyor. Ve yemsehu muqimun ve asin biseferihi min hadesin ba'de lubsin, min hadesin abdesti bozulduktan sonra, ba'de lubsin çorabını mesini giydikten sonra yevmen ve leyleten bir gün bir gece mest yapar. Ve musafirun, ama seferi olan kişi sefere kasrin, ha yolcu ama bu kimsenin yolculuğu kısa olmayacak. Sefere kasrin, namazı kısaltacak kadar uzun bir yolculuk olacak. Namazı kısaltacak kadar, kasr yapacak kadar uzun bir yolculuk yapıyorsa kişi, bu kimse selâseten bileyaliha, üç gün ve üç gece mest yapabilir. Bunun delili Ali radıyallahu anh hadisi. Diyor ki Ceale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem selâsete eyyamin ve leyalihinne lil musafir. Allah Resulü mest için Yolcu için üç gece üç gün üç gün üç gece koydu. Ve yevmun ve leyleten lil mukim. Ama mukim için, yani seferi olmayan, yolcu olmayan bir kimse için de, mukim için de bir gün bir gece müddet koydu. Ravahu Müslim. Fe in mesaha fi seferin thumme akame. Eğer ki kişi fe in mesaha mest yaptıysa fi seferin seferde thumme akame sonra da mukim olursa, seferden dönmüş, kendi memleketine gelmiş, ikamet ettiği yere geldiyse, mukim olduysa artık, ev akese ya da bunun aksine mukimken mukimken e, meste başlamış, sonra sefere çıkıyor. Fe mukimin bu kimsenin mesti mukimin mesti gibidir. Yani bir gün bir gece mest yapacak. Peki soru, kişi bu mest olayını neyin yerine yapabilir arkadaşlar? Küçük abdestsizlik. Yani kişi cünüp olmuş, ondan sonra yıkanması gerekiyor. Cünüpken işte mestler üzerine mest yapacağım. Bu olmaz. Sadece küçük abdestsizliği e, durumunda, küçük abdestsizlik durumunda kişi mestler üzerine mest yapabilir. Yoksa bu cünüplük için geçerli değildir. Bunun delili Allah Resulü şu hadisi, Safvan hadisi, Safvan İbni Assal radıyallahu anh. O dedi ki, kal, kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ye'muruna izâ kunna seferen en la nenzi'a khifafena thelâste eyyamin ve leyalihinne. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem biz seferdeyken üç gün üç gece ayakkabılarımızı çıkarmamayı bizlere emretti. Yani üç gün üç gece mesler üzerine mes yapmayı bizlere ne yaptı? Emretti. Tavsiye manasında. İlla min cenabetin. Ama cünüplük durumu hariç. Kişi cünüp olduysa e, meslerini çıkaracak. Evet. Velakin min gaitin ve bevle ve nevmin. Bu mest olayı nerede geçerli arkadaşlar? Küçük tuvaletini yaparken kişi büyük tuvaleti ve uykudan dolayı abdesti bozulduysa böyle durumlarda mesler üzerine mest yapabilir. Ama eğer ki cünüp olduysa mesleri ne yapacak? Çıkaracak. Ve şurite takaddumu kemali taharetin. Mest yapacak kişi için önceden değil mi? Abdest alması şarttır. Ve setru memsuhin mahalle fardin. O giyilen mest farz mahallini, farz yerini kaplamış olacak. Yani bu bugün kısa çoraplar var ya, olmaz. İşte şu kemiğin altında, aşık kemiğin altında kalan çoraplar, bu çoraplarla mest yapılamaz. Farz mahallini, farz mahallini bütünüyle kaplamış olacak. Temizlik şartının delili Mughire İbni Şube'nin hadisi radıyallahu anh. O dedi ki kuntu ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fi seferin. Bir keresinde ben Allah Resulü ile beraber bir yolculuktaydım. Fe ehveytu li enzi'a huffeyhi fekale da'huma fe inni edhaltuhuma tahireteyni. Eğildim ki onun ondan sonra meslerini çıkarmak istedim. Dedi ki bana bırak onları. Ben onları abdestliyken giydim ve Allah Resulü meseha aleyhima mesler üzerine Abdest aldıktan sonra, abdest alırken yani ayaklarını yıkamadı, o mesler üzerine mest yaptı. Ravul Buhari ve Müslim, bu hadis, hadisimiz Buhari ve Müslim'de geçiyor. Dolayısıyla e, mutlaka kişinin olması lazım, abdestli olması lazım. Devam ediyor. Ve thubutuhu bi nefsihi. Diğer bir mestin şartı, kendi kendine o mest yapılacak şey, huf, mest yani, kendi kendine ayakta durabilecek diyor müellif. Ama racih olan ayakta duramasa da e, ne yapılabilir? Mest yapılabilir. Ama müellife göre o mest mutlaka bırakıldığı zaman, değil mi? Ayakta durabilecek yani. Eğer ki bırakıldığı zaman bayılırsa mest, ondan sonra e, ayakta duramıyorsa müellife göre buna mest yapılmaz. Ve imkanu meşyin bihi urfen. Kişi bu mest ile diğer bir şartı mest yapılabilmesi için ki o mest ile yürüyebilmesi lazım. Eğer ki o mest ile yürüyebilecek kadar bir kalınlık, ondan sonra sağlamlığı yoksa müellife göre buna mest yapılmaz. Bir diğer şart ve taharetuhu, o mest temiz olacak. Tahir olacak, temiz olacak. Yani necis bir şeyden yapılmış olmayacak. Ve ibahatuhu, yine o mest mubah olacak. Yani çalıntı, gasp edilmiş bir maldan olmayacak. Ve yecibu, vaciptir. Meshu ekseri devair imametin. Demiştik ya biz konunun başında, dersin başında. Ne kadar mest yapacağız? Ne kadarına mest yapacağız? Müellif diyor ki vaciptir meshu ekseri devair imametin. Sarığın çoğunun üzerine, yani sarığın çoğunluğuna mes yapmak vaciptir. Ve ekseri zahiri kademi huffin. Eğer ki hufse, çorapsa, ondan sonra meste üst tarafının çoğuna ne yapmamız lazım? Mest yapmamız lazım. Ve cemi'i cebiretin, eğer ki bu mest yapılan şey sargı ise, sargı altı her tarafına ne yapmamız lazım? Mest yapmamız lazım. Ve in zahara, mesti bozan durumlar. Ve in zahara ba'du mahalli fardin. Eğer ki farz mahallinden, farz mahallinin bir kısmı görünürse, açığa çıkarsa, yani şöyle çorabımızı çektik, tamam mı? Diyelim ki çorabımıza mest ettik, sonra çorabımızı sıyırdık şöyle. Farz mahalli göründü, değil mi? Ne olur? Mest bozulur. Ve in zahara ba'du mahalli fardin. Eğer ki farz mahallin bir kısmı görünürse, ev temmetil müddetu, ya da mestin müddeti biterse, tamamlanırsa, istenefet taharete, kişi yeniden abdest alır. Buranın özeti, eğer ki kişi mesleği çıkartırsa veya çorabını çıkartırsa veya sarığını çıkartırsa veya bayansa başörtüsünü çıkartırsa yahut sargıysa kişi sargısını çıkartırsa, değil mi? Alçısını, ya da müddet dolduysa yeniden abdest alması lazım. Anlaşıldı inşallah. Evet, burada kalalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.